Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dünyanın en lezzetli omletinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Malzemelerimiz: bir adet tava ve üstüne biraz da yağ, güzel bir beyaz peynir. Bu tarifte iki tane yumurta kullanacağım. Görüldüğü gibi ilk yumurtayı kırdık. İkinci yumurtayı da kırdık. Güzel yine karıştırıyoruz. İşlemimiz bitti. Yan tarafta ateşte kızaran yağın üstüne döküyoruz. Üstüne kapağı kapattım ki rahat pişsin, iyi pişsin diye. Evet, sonuç. Harika bir omlet. Afiyet olsun. Bu tarz videoların devamı isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoya bir like atmanızı istiyorum. Bir de abone değilseniz isterseniz abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.